30 Gün Yoga Harekete Geç serisine hoş geldin. Ben Özge Küçükkaya. Bugün birlikte oyunsu bir araştırmanın içinden geçeceğiz. Keşifsel bir pratik yapacağız. Harekete Geç serisi sürecinde yaşadığın deneyimleri ve değişiklikleri benimle paylaşmak istersen Instagram hesabımı buraya bırakacağım. Instagram üzerinden yoga ile ilgili püf noktaları ve detaylar da paylaşıyorum. Pratiğini geliştirmek istiyorsan beni mutlaka oradan da takip etmeni öneririm. Bugün birlikte oyunsu bir araştırmanın içinden geçeceğimiz keşifsel bir pratik yapacağız. Hazırsan hadi gel hemen başlayalım. Pratiğimize oturarak başlıyoruz. Sol elini karnına, sağ elini kalbine yerleştir. Nefesle başlayacağız. Alırken nefes karnı doldur, göğsü doldur, köprücük kemiklerine kadar bütün bedenini nefesle doldur. Verirken nefes karnını boşalt, göğsünü boşalt. Alırken nefes karnı doldur, göğsü doldur, bütün bedeni bir balon gibi şişirerek köprücük kemiklerine kadar doldur nefesle. Verirken karnını boşalt, göğsünü boşalt. Yeniden alırken nefes, karnı doldur, göğsü doldur. Bütün bedenini, nefesini alışınla doldur. Verirken karnı boşalt, göğsü boşalt. Şimdi sayıyla devam edeceğiz. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Tut şimdi içeride. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Tut.
Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes. 1, 2, 3, tut. Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes. 1, 2, 3, tut. Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son. Al nefes. 1, 2, 3, tut. Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğal nefes akışına geri dön. Kollarını bırak. Nefes sakince bedeninden aksın. Tekrar burnundan nefes al. Sakince verişinle gözlerini açabilirsin. Evet. Ellerinin ve dizlerinin üzerine gel. Dört ayaktasın. Alırken nefes göğsü karşıya doğru aç. Omuzlarını kulaklarından ayır. Oturma kemiklerini tavana çevir. Verirken nefes kuyruk sokumunu yuvarla. Sırtını kamburlaştır. Ellerinle matını ittin. Al nefes, aç göğsü, uyandır omurgayı. Omuzlarını kulaklarından ayır. Oturma kemikleri tavana, karın serbest. Verişinle kuyruk sokumunu yuvarla. Sırtını kamburlaştır. Ellerle matını ittin. Şimdi buradan yavaş ellerle matını ittin. Nötr pozisyona doğru getir kendini. Gel dört ayağına. Ayak parmak köklerini tak. İki dizini yerden kaldır. Ve aşağı bakan köpek pozuna yerleş. Biraz dizlerini büküp girebilirsin. Başın rahat, sağa sola biraz çevrilsin. Boynun rahat. Bacaklarını uyandır. Topukların tek ve tek yere iniş ve kalkışıyla. Nefes sakin. Bak şu an nasıl hissettiğine. Sabitlen aşağı bakanda ileriye doğru bakışlarını çevir. Sağ dizi karnına çek ve sağ adım gelsin iki elinin arasındaki en yakın noktaya. Biraz daha öne doğru yürüt sağ ayağını. Sol ayağını matın kısa kenarına paralel çevir. Topuktan kemere bir çizgi gibi. Ellerini yavaşça yerden sıyırarak ikinci savaşçı pozuna açıl. Kollar açık. Sağ diz bükülü, sol bacak düz. Savaşçı iki duruşundasın. Virabhadrasana 2. Burnundan nefes al şimdi burada. Nefes verirken sağ dirseğini sağ üst bacağına, sol kolunu kulağından ileriye doğru uzat. Al burada nefes. Sakince ver.
Tekrar burnundan nefes al. Verişinde sol kolun seni yükseltiyor. Tekrar dön savaşçı iki pozuna doğru. Al burada nefes. Verirken sol el sol bacağın üzerine, sağ kol kulağından geriye doğru uzuyor. Bakışların yerde kalsın. Al nefes. Ver. Tekrar nefes al. Elinle kendini dikleştir. Geldin savaşçı iki pozuna. Burundan nefes al. Ver. Tekrar burnundan nefes al. Ver. Burada bir oyunsu araştırma yapacağız. Sol eli sağ ayağının içinde yere değdir. Tekrar kendini kaldır savaşçı 2. Sol eli yere değdir. Sol kol açılsın savaşçı 2. Sol kolunuzu şöyle bir yarım daire çizer gibi açın. Sol el yere, aç tekrar. Kollarda enerji akışını hissedin. Sol eli yere, sağ kolu geriye. Aç tekrar savaşçı 2. Sol el yere, sağ kol öne gelirken sol çember çizdi. Tekrar. Aç. Son iki. Yandı bacağınız biliyorum. Aç ve son kez. Açtın. Ellerini yere koy. Bacağını geriye gönder. Aşağı bakan köpekte yeni bir bacağınla birliktesin. Nefes al. Biraz pedal çevir. Ve sağ ayağındaki o sıcaklığı, o hissi fark ederek kal. Nefes sakin. Beden rahat olsun. Evet, şimdi sol dizi tekrar karnına doğru çekerek sol adımı getir, ellerinin arasındaki en yakın noktaya yerleştir. Sağ ayağı matın kısa kenarına paralel çevir ve kolları iki yana doğru açacağız. İkinci savaşçıya doğru açıldık. Yani iki yana doğru aç. İkinci savaşçıdasın. Bakışların sol elde kalsın. Burnundan nefes al. Nefes ver. Tekrar ayağını iyice tutun. Köklerini yerde hisset. Nefes al. Ver. Son kez nefes alırken sol dirsek sol bacağın üzerine, sağ kol kulağından ileriye doğru uzuyor. Burnundan nefes al. Destekli yan açı duruşu. Ver. Buradaki sol dirsek de böyle durmasın. İtin biraz, o da aktifleşsin. Tekrar alırken sağ kolun seni savaşçı ikiye geri döndürsün. Açtın kollarını. Nefes aldın. Burada merkezde sağ el sağ bacağın üzerine ters savaşçı. Sol kol kulağından uzuyor yere doğru. Burundan nefes al. Burundan nefes ver.
Tekrar burnundan nefes al. Sol kolunla gel, savaşçı ikiye, kollar açık. Uyanık enerji kollarımda. Nefes alırken şimdi sağ kolumu sol ayağın içinde yere değdiriyorum. Hop, yarım bir daire çizerek sağ kol geriye, sol kol öne. Bu araştırmayı bedeninizle, bu oyunsu araştırmanın içine girin. Sağ kol geliyor yere. Yarım bir daire geriye, açıl. Tekrar sağ kol yere, sol kol geride, sağ kol geriye, sol kol öne. Daireyi unutmayın ve akışı hissedin kollarınızdaki o enerjinin varlığını. Sağ el yere, sol kol geriye, sağ kol açılıyor, sol kol öne geliyor. Son 3. Açıl. Tekrar sağ el yere. Açılıyorum, bacağım yanıyor. Tekrar al nefes. Sonuncuda da açıldım. Nefes aldım burada. İki elimi yere, bacağımı arkaya gönderdim. Aşağı bakan köpek pozuna geldim. Ve dizlerimi yere koydum. Geniş bir çocuk pozuna. Kalçamı topuklarıma doğru bıraktım. Belki değmedi topuklarına, sorun yok. Bırak. Bir gün açıldıkça daha yakınlaşacaksın. Neredeysen orada kal. Burnundan nefes alıp vererek hisset şu an bedenindeki enerjiyi. Şu anın deneyimini hisset. Ve yavaşça başını kaldır. Ellerin, kolların ileride olsun. Ellerinle matını çekerek kendini dört ayağa getir. Yavaşça buradan pelvisi yere doğru bırakarak omuzlarını arkaya yuvarla. Kobraya açıl. Göğsü, boynu, başın önünü aç. Çeneyi tekrar içeriye al. Dört ayağa gel. Kalça geriye, çocuk pozu. Alırken nefes kendini dört ayağa getir. Düşür pelvisi yavaşça yere, omuzları geriye doğru al. Kobra. Tekrar çene içeriye, ellerle yere ittir. Dört ayaktan geç. Çocuk pozundasın. Nefesin sakin. Bedenin rahat olsun. Ellerle matını çekerek sırtını yuvarlayarak kendini dört ayağa. Yavaşça buradan pelvisini el bileklerinin arasına doğru yönlendirerek yere doğru omuzlarını arkaya ve geriye yuvarlayarak kobraya geldin. Şimdi kalçanı yukarıya gönder ve oradan arkaya topuklarına doğru gönder. Son kez. Ellerinle çek, sırtını yuvarlayarak geldin dört ayağa. Düşür pelvisi yavaşça yere. Omuzlarını arkaya yuvarla, aç göğsün önünü.
Çeneni içeriye doğru al. Kalçanı geriye doğru gönder. Geldin. Alnın yerde bir oturuşa. Son nefes. Son kez. Şimdi bakışları ileriye al. Ellerin, kolların uzun olsun. Dirsekleri iki yana açarak. Kalçan şimdi topuklarından ayrıldı, yükseldi. Göğsü yerden sürüklemeye başladın. Kalçan da seninle beraber geliyor. Açılıyorsun şimdi buradan omuz başlarını geriye yuvarlayarak kobra pozuna. Nefes aldın burada. Nefes verirken kalçanı geriye topuklarına doğru bırak. Bir kez daha yapalım. Dirsekleri iki yana doğru açarak göğsü yerden sürükle. Kalçan durmuyor. O da seninle geliyor ve süzülüyorsun. Kobra. Aç omuz başlarını arkaya ve geriye. Kaldır göğsünü. Kollar düz. Verirken kalçanı geriye gönder. Geldin çocuk pozuna. Son kez. İki dirseği iki yana doğru açarak sürükle göğsü yerden. Aç kalbi. Omuzları yuvarla arkaya doğru kobra. Ve yavaşça çocuk pozuna gel. Nefes sakin kalsın. Burnundan al nefes. Sakin. Buradan dört ayak pozuna gel. Ve aşağı bakan köpeğe gel. Dizleri yerden sıyırarak. Bakan köpekten minik adımlarla öne doğru geliyorum, ellerime doğru kalçayı yükselterek. Sarıldım bacaklarıma doğru. Uttanasana baş dize. Başını bırak aşağıya. Nefes sakin olsun. Al burnundan. Sakince ver. Ve şimdi yavaş bir şekilde ellerini beline al. Kendini yükselt. Tadasana'ya gel. Dağ pozundasın. İki ayak parmaklarım matın kısa kenarına bakıyor şu an. Şimdi sağ ayağımı kaldırıp matın kısa kenarına paralele göndereceğim. İki ayağımla paralele. Tekrar sol ayağı öne çevir. Gel. Öndesin. Sağ ayağı kaldır. Arkaya gönder. İki ayak paralel oldu. Tekrar sol ayağı döndür. Gel öne. Tekrar sağ ayağını kaldır. Arkaya gönder. Sol ayağı çevir. Tekrar öne. Sağ ayağını kaldır. Gönder. İki bacak paralele geldi. Sol ayağı çevir. Tekrar öne gel. Son kez. Sağ ayağını kaldır. Aç bacağı, iki bacak açık. İki eli beline al. Nefes al, göğsü kaldır. Nefes verişinle çeneyi öne uzatarak kalçandan öne doğru katlanıyorsun. Başı bırak. Eller bacaklarını tutabilir. Nefes al ve ver burnundan. Başı sağa sola çevir.
Beden, nefes sakin olsun. Ayaklarını iyice tut yere. Burnundan nefes al. Eğer yapabiliyorsan kolları da bırak aşağıya doğru. Hiçbir şey yapma, kontrol etme şimdi. Birkaç nefes burada kalalım. Dizlerin hafif bükülü olabilir ya da dümdüz olsunlar. İkisinden birini tercih et şu an. El ve kollardaki kontrolü bırakıp kendini aşağıya doğru bıraktın. Nefes bir. Nefes iki. Bacak arkanı, belinin arkasını hisset. Ve üst gövdenin yapmış olduğu ters duruşun etkisini hisset. Yavaş bir şekilde şimdi eller yere gelmiyorsa bloklar olabilir ellerinin altına. Bloklara koyabilirsin. Omuzlarını kulaklarından ayır. Yere geliyorsa elleri yere koy. Tam omzunun altına koy blokları. Omuzları kulaklardan ayır. Göğsü aç. Verirken kendine doğru katlan. Ellerinle bacaklarını tut. Daha da böyle sanki göğsünü bacağına doğru yaklaştırmak istediğin bir yer. Alışınla eller bloğun üzerine ya da yere. Aç göğsünü, al nefes, omuzları kulaklardan ayır. Omurga yere paralel. Verirken kendine katlan, kendini bacağına daha da yaklaştır. Tekrar alırken eller yere, aç göğsünü, omuzlarını kulaklarından ayır. Verirken kendine gel. Sağ ayağı sağa doğru çevir. Yerini beline al, yükselt gövdeni. Şimdi sol ayak da sağ ayağın yanına doğru geliyor. Sadece hafif bük. Hop geldin. Sol ayağı kaldır. Bacağı arkaya gönder. Paralel olsun ayaklar. Şimdi sağ ayağını çevir. Sol ayakla sağın yanına gel. Bu araştırmaları ayak mobilitesini, ayakların yerde oluşunu hissedin. Bakın burada bu araştırma bedende nasıl hissediliyor? Sol bacağı kaldır. Hop arkaya gönder. İki bacak paralel, kısa kenarlara. Şimdi sağ ayağını çevir. Sağ dizi hafif büyük. Getir arkadaki ayağı. İkisi beraber. Sol dizi çek. Bacak arkaya. İki ayak paralele geldi. Tekrar sağ ayağını çevir. Hop. Sol ayak sağ ayağın yanına gelsin. Son kez sol dizi çek. Gönder arkaya, paralel bacaklar. Ve katlan kendine doğru. Göğsü bacağa doğru daha da yaklaştır. Nefes al burada. Baş erisin. Nefes ver. İki elinle bacaklarından tutabilirsin. Kalçanı daha da yükseltmeye çalış. Kendi bedenin izin verdiği ölçüde. Belki böyle kaldın. Hiç sorun yok. Burada bırak kendini şimdi. Dizlerini hafifçe bükebilirsin. Ama kalçanı yukarıya itmeye hep devam et. Nefes ver. Şimdi iki elinle sağ ayağına yürü. Bir sağ bacağa doğru katlan. Sağ alt bacakta olabilir. Sağ ayak bileği de olabilir. Nefes al burada.
Nefes ver. Tekrar burnundan nefes al. Verirken ellerini çöz ve gel merkezden sol ayağa doğru yürüt şimdi kendine. Sol alt bacağını ayak bileğini tut ve kendini sol bacağa biraz daha yaklaştır. Nefes al burada. Ver. Tekrar nefes al. Verişinle merkezine geldin. Topuğunu içeriye al. Ve yavaş bir şekilde kalçanı yere bırakarak iki bacağı açtığın bir oturuşa geldin. Upavishta Konasana pozu yapacağız. Bacaklarını maksimum seviyede aç. Beden rahat, merkezde kal. Omurgan dik olsun. Eğer oturma kemiklerini yerde hissedemiyorsan, bu şekilde dik oturamıyorsan kalçanın altına bir minder ya buradan yavaş yavaş ellerinle biraz öne doğru yürü. Ve omuzlarını kulaklarından ayır. Hafifçe kendini uzun bir omurgayla öne çek. Bunu yaptığında iç bacaklarındaki hisse bak. Burnundan nefes al. Ver. Tekrar nefes al. Ver. Rahat hissedenler biraz daha öne doğru yürüyebilir. Nefes al. Ver. Eğer ki bu zor geliyorsa sana şu an, şöyle bir yastık alabilirsin ve onun üzerine doğru bırakabilirsin kendini. Şu an burada olabiliriz. Ellerimiz yere değmiyor da olabilir. Yastığa doğru bırak ve yavaş yavaş zaman içerisinde öne katlanışın, arka zincir esnekliğin arttıkça daha rahat olacak. Burada kalalım şimdi. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum ve bırakabilirim başımı, boynumu rahat olabilir. Birkaç nefes burada kalacağız. Al burnundan. Sakince ver. Tekrar burnundan nefes al. Ver yavaşça. Kasıklar rahat. Şimdi böyle biraz sıkıyor duysan bacaklarını serbest bırak onları. Tamamen rahat bir alan bul kendine. Birkaç nefes bu rahatlığın içinde kalalım. Hiçbir şeyi kasıp gevşetme. Serbestsin. Başın rahat yastığın üzerinde, boynun rahat. Biraz bırakmayı hissedelim.
Son iki nefes. Yavaşça başını kaldırıyorsun. Gövdeni yükseltiyorsun. Ve bolster'ı al ya da yastığını al. Sağ iki dizi bükerek iki dizi bacakları bir araya getir ve bolster'ı koyuyorsun. Üst sırtı bırak. Biraz kalça aşağıda kalsın. İki ayak tabanını birleştir. Tamamen uzan. Kalçan yerde, üst sırtın bolster'da, biraz geriye çekebilirsin kendini. Belki kolları da arkaya doğru aldın. Ve belinde bir kavis var şu an burada. İki dizi açarak topukları kalçana yaklaştır biraz. Bacaklar açık, iki yana birbirinden uzak. Biraz da burada kalacağız. Nefes al burnundan. Sakince ver. Tekrar burnundan nefes al. Rahat bir nefes ver. Son kez burnundan nefes al. Ver. Nefeslerin sakin. Birkaç nefes burada kalalım. Gözlerin kapalı, bedenin ağır yere doğru. Son kez al nefes. Verişinle şimdi ellerini kollarını merkeze getir. İki dizi birbirine kapatırken bacaklarının ikisini de öne doğru uzat. Al nefes, buradayız. Verişinle sırtı kaldırdın minderinden ve rahat bir oturuşa doğru getirdin kendini. Ellerin kalbinin önünde birleşsin. Baş parmakların kalbine ve birbirine değsinler. Gözlerin kapalı. Bugünkü pratiğin içinde kendine doğru keşifsel bir yolculuğa çıktığını ve bu yolculuğun içinde farklı yollar olduğunu da görmüş olabilirsin. Ya da bambaşka bir hisle kapatıyorsun bugün. Her ne hissediyorsan, her ne duyumsuyorsan deneyimine sahip çıkarak bugünkü pratiğimizi sona erdirelim. Namaste. Bugünkü pratiğini de tamamladın. Pratikle ilgili deneyimlerini istersen benimle paylaşabilirsin. Yoga pratiğini geliştirecek püf noktaları paylaştığım Instagram hesabımı buraya bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsin. Özge.Küçükkaya ismiyle beni oradan bulabilirsin. Benimle birlikte daha uzun sürelerde pratik yapmak istersen Akasha Yoga online derslerimi beklerim. Buradaki ders sürem 1 saat. 1 saat boyunca haftada 4 gün, yani 4 saat oluyor. Birlikte pratik yapabiliriz.
Eğer ilgini çekiyorsa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsin. Bir sonraki ders görüşünceye kadar kendine çok iyi bak.